Sevgili Kızılcagün T V izleyenleri, herkese merhabalar. Bugünkü konu başlığımız Türk dünyasındaki hukuki gelişmeler olacak. İzleyenlerimizden gelen birkaç soruyu değerlendireceğiz. Konuğumuz e, Türk Dili, Türk Dili Konuşan ve Akraba Ülkeler Örgütleri Birliği Başkan Vekili ve Türk-Azerbaycan Dostluk Derneği Başkanı Sayın Avukat Kürşat Karacabey. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız hocam?
İyi, sağ olun sayın meslektaşım.
Hoş geldiniz hocam.
Sağ olun.
Hocam, e, e, Türk dili konuşan akraba milletler ile yürütülen çalışmalarımız hakkında e, bizleri bilgilendirir misiniz?
Tabii memnuniyetle. Öncelikle Kızılcagün Televizyonu hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz hocam.
Ee, bu televizyon kapsamında yayınlanacak duruşma salonu programında ilk konu olduğumu öğrendim. Bundan duyduğum mutluluğu
Biz de biz de çok mutluyuz hocam.
Biz teşekkür
e, ve
Sağ olun.
ederiz hocam
onuru sizlerle
Şeref verdiniz.
kırmadığınız için.
paylaşmak isterim. Önce e, bahsettiğiniz o görevlerime ilişkin kısa bir açıklama yapayım. Ben e, iki bin on üç iki bin on yedi yıllar arasında Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyesiydim. Çok eskiden beri hayalimde olan bir proje vardı. Türk Dünyası Hukukçular Birliği'nin kurulması. Hatta Bakü'de gerçekleşen bir Türk e, kurultayında bunu bildiri olarak sunmuştum. Böyle bir göreve gelince bir proje hazırladım. Yönetim kuruluna getirdim. Yönetim kurulumuzun ve Başkan Metin Bey'in, Metin Feyzioğlu'nun desteğiyle bu proje hayata geçti. E, şu an e, kısa adı TÜRKAV. Açılımı Türk Dili Konuşan ve Akraba Ülkeler Avukat Örgütleri Birliği. Şu an Balkanlarda, Kafkaslar'da ve Orta Asya'da yer alan on bir ülkenin barolar birliklerinin bizdeki karşılığı itibariyle üyesi olduğu bir kuruluş. Ayrıca altı da özerk cumhuriyetlerden ve uluslararası kuruluşlardan olmak üzere altı da gözlemci üyemiz var. Bu yıla kadar e, faaliyetimiz yoğun şekilde devam etti. dört sefer genel kurul yaptık. Bu yıl pandemi nedeniyle maalesef e, uluslararası seyahatler kısıtlı olduğu için gerçekleştiremedik. Temel amacımız bu kuruluşta Arnavutluk'tan Moğolistan'a kadar üyelerimiz var. Rus, evet, Rusya Federasyonu da e, kendi
Adriyatik'ten Orta Asya'ya kadar yani hocam.
Dahil.
isteğiyle e, tam üye olmak istedi ve üye oldular. Ondan önce Rusya'da dört özerk cumhuriyet e, gözlemci üyeydi. Eğer e, bağımsız devlet konumunda değilse tam üye olunamıyor, gözlemci üye olunuyor. E, Kazan Cumhuriyeti, Başkurdistan Cumhuriyeti,
Evet hocam.
Evet.
Karaçay Çerkez Cumhuriyeti ve Dağıstan Cumhuriyeti e, dört yıldır gözlemci üyemiz. <clears throat> Amacımız e, Bu coğrafyada, Avrasya coğrafyasında eksen olarak e, hukukçuların dayanışma içinde olmalarını sağlamak, ülkeler arası ilişkilerin, ekonomik, kültürel ilişkilerin, turist, turizm ilişkilerinin gelişmesi için e, insanların muhatap ülkelerdeki hukuki altyapıyı bilmeleri gerekiyor.
Evet.
Ve hukuki güvenlik duygusu içinde hissetmeleri gerekiyor. Türkiye'den bir kişi Kazakistan'a yatırım yapacaksa ya da tam tersi Kazakistan'dan biri Türkiye'ye yapacaksa en çok merak ettiği şey yatırımının bu ülke hukuku açısından ne gibi kendisine güvenceler sağladığı ya da bizim için bu konularda aydınlatma ve hatta uyumlaştırma çalışmaları.
Evet. Referans niteliğinde.
Son genel kurulumuzda Türkav Tahkim Merkezi, Uluslararası Tahkim Merkezi kuruluşuna karar aldık.
Hı hı.
İşte Ankara merkezli, özellikle bu ülkelerin e, uluslararası ilişkilerdeki ihtilaflarının şimdi hep Londra'ya, Cenevre'ye e, gidiyor, tahkim merkezlerine, Türkiye'de olsun. Ve bu tür uluslararası kuruluşlar genellikle Avrupa merkezli oluyor.
Evet.
Niye Avrupa merkezli olsun? Asya şu an ağırlık olarak pek çok anlamda e,
Tabii.
Yani bu çalışmalar yürütülüyor sonuçta hocam.
evet, eksenin ağırlığını temsil ediyor. Ayrıca bizim e, bu ülkelerin hepsiyle e, soy bağımız var, kültür bağımız var, tarih bağımız var, coğrafi yakınlıklarımız var, ortak geçmişimiz, kaderimiz var.
Kesinlikle. Tabii.
Birlikte dayanışma içinde olalım anlayışıyla hayata geçen bir proje.
En güzel. Çok güzel.
Çok güzel hocam.
Kaç yılında başlamıştı hocam bu? doksan iki mi?
iki bin on üçte biz seçildik. iki bin on üçte ön görüşmelere başladık. İlk seyahatimiz Azerbaycan'a olmuştu. Azerbaycan Barolar Birliği'ne.
Hı hı.
Sonra işte tüm ülkelerle karşılıklı çok sayıda seyahatlerimiz oldu.
Diğer Türk milletleri ile beraber, evet.
Evet.
Hocam Barolar Birliği'nde aldığınız görev gereğince tabii aklımızda malum sormamız gereken gündemimize dair sorular da var.
Lütfen.
Ee, Azerbaycan-Ermenistan arasında geçen bir savaş. doksan iki yılından beri bu yana yirmi yedi yıldır, yaklaşık yirmi sekiz oldu. İşgal edilen Azerbaycan'ın yüzde otuzluk bir toprağı var. Bu topraklar hakkında uluslararası Birleşmiş Milletler nezdinde alınan dört tane karar var. Bu kararda Azerbaycan'ın işgali, Azerbaycan topraklarının işgali vurgulanıyor. Ermenistan'ın haksız olduğu vurgulanıyor. Bunun önüne geçmek için, bu Birleşmiş Milletler kararını uygulayabilmek için, e, herhangi bir yaptırım mekanizması var mı? Yoksa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki ülkeler, e, yaptırım tehdidiyle mi bu alınan kararları uygulamaya dökebiliyor? E, şimdi burada baktığımız zaman Azerbaycan bu kararların yerine getirilmemesinden dolayı haklı olarak toprağını geri almak için, e, bir saldırı başlattı.
Evet.
Kendi toprağını kurtarmak amacıyla. Bu yaptığı saldırı hukuki olarak meşru mudur alınan bu kararlar yerine getirilmediği için?
Evet, evet. Önce uluslararası hukukun ne anlama geldiğinden kısaca bahsedelim.
E, maalesef uluslararası hukuku özellikle anlaşmalar, çok taraflı, ikili anlaşmalar ana hatlarıyla oluşturuyor. Ama bunların yaptırım gücü anlamında adil bir mekanizma işleyiş yok. Böyle bir işleyiş Birleşmiş Milletler'de dahi yok.
Evet.
Birleşmiş Milletler'de biliyoruz bir Güvenlik Konseyi var. Güvenlik Konseyi'nin beş değişmez üyesi var.
Evet.
O beş değişmez üyenin herhangi her birinin ayrı ayrı veto hakkı var.
Evet.
Böyle bir hukuk olmaz. Üstelik dünyaya zulmeden o beş ülke ağırlıkla onların arkasında bulunduğu yapılar kendi yararları, çıkarları, planları doğrultusunda veto yetkisini kullanıyorlar. Ee, ya da etkin karar çıkmayı engelleyebiliyorlar. Buna meşru bir hukuktan bahsetmek ya da öyle tanımlamak bu yapıyı mümkün değil.
Evet.
Ee, yani uluslararası hukukun e, fiili belirleyicisi şu an güç. Ülkelerin gücü.
Tabii.
Yani Azerbaycan'ın bugün e, çok fazla tepki toplamıyor olmasının ilk sebebi tabii savunmasının meşru olması.
Hı hı.
Ülkesinin toprakları işgal edilmiş. Bu üstelik kuruluş aşamasında işgal edilmiş ve yine bir takım emperyalist e, güçlerin Ermenistan'ı tetikçi gibi kullanması marifetiyle işgal edilmiş.
Evet.
Yani bir kalleşlik de var. E, Azerbaycan otuz yıl içinde pek çok anlamda güçlendi, toparlandı, bağımsızlığını pekiştirdi. E, ve şimdi ben güçlü duruma geldim, saldırıyorum da demedi. Yine son noktaya kadar hep uluslararası hukuk çerçevesinde haklarını talep etti.
Süreç süreç.
AGİT çerçevesinde evet, o Minsk grubunda talep etti. Ermenistan saldırdığı için. Ermenistan hem suçlu hem güçlü e, pozisyonuyla saldırdığı için o da haklı olarak e, hem kendini savunma hem de kaybettiği topraklarını, işgal altındaki topraklarını kazanma meşruiyeti çerçevesinde kutsal bir şu an savaş yürütüyor.
Burada kesinlikle, kesinlikle hocam. Yani burada bir Minsk grubunun e, bağlayıcılığı ne kadar? E, burada baktığımız zaman Minsk grubunun içerisinde Rusya, Amerika, Fransa var. Ermenilerin e, doğuda ve başka ülkelerde en fazla lobisinin olduğu iki ülke Fransa ve Amerika. Hani bu ve ayrıca Rusya'da dini olarak e, birler. Bu ne kadar bir sağlıklı karar alabilir, ne kadar uygulamaya koyabilir ki? Azerbaycan ben buraya bağlı değilim diyemez mi?
E, tabii zaten e, şu ana kadar ya, o yaklaşık otuz yıldır yürüyen bir süreç, görünürde işleyen bir mekanizma ama hiçbir şey üretemedi.
Evet.
Hiçbir caydırıcı yaptırım kararı alamadı. İşte bunun iki sebebi, birincisi siyasi mülahaza. E, yani Türk, e, Azerbaycan'da malum e, Türk milletinin e, Azerbaycan'da yaşayan e, Önemli bir kesiti e, bizim gibi.
Evet.
Türk milletine karşı Batı'nın e, bu çifte standartçı tavrı e, orada da karşılığını yarattı. Ama Azerbaycan ne zaman güçlendi?
Tüm kararlılığıyla devam ettiğini söyleyebiliriz
Aynen.
Hukuk bitti, siyaset bitti,
yani.
Yani evet, işte diplomasisi de güçleniyor eğer ülke kendisi güçlenirse.
askeriye başladı o zaman hocam. Evet.
Onun için güç önemli. Bir, tabii güçlenmek için e, demokrasiye, hukukun üstünlüğüne sahip çıkması lazım.
Evet.
Hem itibar anlamında güçlenmesi için hangi ülke olursa olsun, bu Türkiye için de geçerli, Azerbaycan için de geçerli. Şu anki güçlenmişlik yeterli değil, asla değil.
Kesinlikle.
E, demokrasi, hukukun üstünlüğü, çağdaş değerler bunlarla e, güçlenebilir ve bir de işbirliğiyle. Bak, Türkiye ile Azerbaycan'ın samimi, e, arka plansız e, işbirliği, arka plansızdan kastım şey yani e, kafasının, kafalarının arkasında başka bireysel beklentiler olmaksızın samimi, içtenlikli işbirliği her iki ülkeyi de güçlendiriyor.
Tabii tabii. Aynen. Yönlendirici bir şey yok. Evet. Keşke Doğu, Orta Asya'daki devletlerde de olsa.
Gönlümüz arzu ediyor ki evet bu, bunu aynen. Ve hatta onun dışında Mustafa Kemal Atatürk'ün o zor şartlarda işte Balkan Antaktı'nı kurması, Bağdat Paktı'nı kurması, o CENTO'yu kurması bizim elimizi olağanüstü güçlendirmişti. O anlayışın, o milli siyaset anlayışının bugüne de taşınması lazım. Azerbaycan'la olan bu kardeşçe dayanışmamızı çok daha genişletmemiz lazım ki her birimiz çok güçlü olalım uluslararası diplomaside.
Kesinlikle. Aynen hocam.
Evet.
Şu an günlük güncel şikayetleri var.
Ha, güncel, e, aynen tarafımıza izleyenlerimizden gelen hocam.
Hocam bu konu dışı olacak biraz ama kusura bakmayın
Sizin de uzmanlık
Yok, estağfurullah.
vatandaşların güncel.
alanınız olduğu için hocam,
Ee, evet.
Tabii mutlulukla.
e, bildiğimiz gibi hocam e, son zamanlarda yani konut satışlarında falan artış oldu.
Evet.
E, bundan kaynaklı da alınan konutlar e, yani kiracılı satın alındı ve e, insanlar gerek kendileri oturmak için veya yakınlarının oturması için satın aldı bu konutları. Kendi gereksinimleri nedeniyle tahliye veya yakınlarının gereksinimi nedeni için tahliyelerde e, ne yapmaları gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Tamam, şimdi artık teknik hukuka geçmiş olduk.
Evet, evet, evet.
Bu ikinci bölümü olarak e, sizin de söylediğiniz gibi evet, son dönemlerde kredideki ciddi bir düşüş geçmiş birkaç aydaki nedeniyle çok sayıda konut satışı gerçekleşti. Vatandaşlar, konut alan vatandaşlar nelere dikkat etmeli ya da içinde hiç boş değilse şayet, içinde kiracı varsa ya da kişi kendi oturduğu konutunu satmışsa,
Evet.
Evet.
yani eski e,
Hı hı.
Ya alırken biz çıkmalarını rica ederiz, çıkarlar şeklinde bir yaklaşım oluyor.
malik varsa, evet.
Fakat daha sonra hukuki boyutuna geldiğimiz zaman e,
Çıkmıyor.
Evet.
farklı sonuçları var.
Yani vatandaşları aydınlatalım, dinleyen izleyicilerimizi.
Evet.
İki ihtimalden bahsettik. Bir, hatta biraz somut anlatayım. Ben bir konut satın aldım. İçinde kiracı var.
Kural şu, ben e, orayı satın aldıktan itibaren ki önceki malikin, mal sahibinin, mülkiyet hakkı sahibinin yerine geçiyorum. O aynı zamanda kiraya veren konumunda. E, kira sözleşmesi benim için de aynen bağlayıcı oluyor. Yani önceki mal sahibinin yaptığı kira sözleşmesi benim için de bağlayıcı oluyor. Onun yerine ben geçmiş oluyorum. O sözleşmenin tarafı oluyorum. O sözleşmeyle aynen bağlıyım. Ee, o sözleşmedeki benim aleyhime, lehime tüm hükümler benim için geçerli. Hı hı. Bu bakımdan ilk önerim şahsen e, vatandaşlar tapuya gidip satış gerçekleşmezden önce e, mal sahibinden, önceki satıcıdan kira kontratının aslını alsınlar.
Evet.
Çünkü bilahare bulunamazsa ya da elde edilemezse, verilmezse e, ispat etmesi, evet bir ispat etmesi çok zor.
Ya sonradan bulmaları da zor oluyor.
Kontratı aldıktan sonra ben burayı satın aldım, kiracıya senin çıkmanı istiyorum deme hakkı baş, baş, kural olarak yok. Ancak ihtiyacı için satın almışsa bunu ileri sürebilir. İhtiyaç kimlerin ihtiyacı? Bir, kendisinin ihtiyacı. Benim konut ihtiyacım var diyebilir. Eşimin var diyebilir. Alt soy ve üst soydan, yani baba büyük baba, anne büyük anne, çocuklar, torunlar, bunlardan herhangi birinin ihtiyacını, ihtiyaç iddiasını ileri sürebilir. Hatta varsa evlatlığı, hatta varsa yasal olarak bakmakla yükümlü olduğu kişilerin de ihtiyacını ileri sürebilir. Bu ihtiyacını, ihtiyacı için satın aldığını ve kiracının, içinde bulunan kiracının çıkmasını hangi sürede ileri sürmeli? Tapuda satın aldıktan sonra bir ay içinde eline geçecek şekilde kiracıya ihtar göndermeli.
Evet.
Bir ay içinde ihtar göndermeli demiyorum. Bir ay içinde içine eline geçecek şekilde. Bir ayın son günü biz ihtarı noterden gönderdik.
Ulaşmalı karşı tarafa.
Üç gün sonra, yani bir aydan sonra eline geçerse o geçerli olmaz.
Ulaştı.
Ee, ihtarı gönderip ihtar da diyecek ki satın alan kişi, e, sayın kiracı, ben burayı şu tarihte e, satın aldım e, ve ihtiyacım için satın aldım e, ve tahliye etmeni istiyorum. Ne zaman tahliye etmeni istiyorum? Orada da şuna bakacak, kontrata bakacak. Dönem sonu var biliyorsunuz. Genellikle bir yılda yenilenir ama üç yıllıkta yapılmış olabilir. Kontrata göre dönem sonu ne zaman? Eğer satın almadan itibaren dönem sonu altı aydan daha yakınsa dönem sonunda boşaltmanı istiyorum diyecek. Ee, diyelim ki bugün satın aldı, on beş gün sonra da dönem sonu.
on beş gün sonra boşaltmanı istiyorum der. Boşaltmazsa on altıncı gün dava açabilir. Ya da üç ay sonra. Ama dönem sonu altı aydan uzaksa, diyelim on iki ay var, on bir ay var, on ay var dönem sonuna. O takdirde satın aldıktan itibaren artık dönem sonunu unutup altı ay sonra tahliyeni istiyorum deme hakkı var. O işine geldiği için.
Hı hı.
İsterse yine dönem sonu çıkmanı istiyorum diyebilir.
Evet.
Ama on ay değil de altı ay sonra çıkmasını arzu edeceği için altı ay sonra çıkmasını e, isteyebilir. E, bir de esas e, çok yanlış yapılan bir konu şu, e, o ikinci ihtimal. Birinci, içinde kiracı var. İkincisi, kişi kendi oturduğu konutu satıyor ve çıkmıyor.
Satıyor çıkmıyor.
E, genellikle de soruluyor. Peki e, ben, içinde oturulan konutu satmışsa eski mal sahibinin kaç gün ne kadar oturma hakkı var? Yasada böyle tanımlı bir hak yok.
Evet.
Yani normal olarak sattıktan itibaren e, karşı tarafında rızası yoksa e, orada oturmasının hukuksal bir dayanağı, geçerli bir sebebi yok. Hemen boşaltması lazım. Ama sözleşmeye, efendim buyurun.
Peki hocam öncesinden e, yani konuştularsa işte evi satan kişi evde kiracı, aynı şey ev sahibi aynı zamanda e, sözlü olarak kira ilişkisi kurulursa nasıl devam edebilir?
Tam işte oraya, ben de tam oraya gelecektim. Haklısınız. En önemli boyutu. Eğer öncelikle yazılı olarak yaptıkları protokolde filan satıştan sonra bir ay sonra çıkacaktır ya da şu tarihe kadar oturacaktır gibi rıza bildiren bir irade beyanı varsa o geçerlidir. O kadar süreyle satan kişi oturur. O gün çıkmazsa derhal boşaltması istenebilir. E, bu sözlü ise onun ispatı sorun olur. Sözlü olarak ben bir ay oturmamı müsaade etti diyebilir eski mal sahibi.
Hı hı.
Ama ispat etmesi lazım.
Evet.
İspatı biraz zor olur, sıkıntılı olur.
Evet, ispat tarafı
Esas buradaki e, en büyük yanlış değerlendirme şu oluyor. Kişi içinde oturmakta olduğu taşınmazı satarsa üçüncü kişiye, sattıktan itibaren kiracı olmuyor. Dolayısıyla teknik anlamda tahliye de söz konusu olmaz o kişi için. Mal sahibine karşı.
El atmanın önlenmesi mi yapacağız?
Çünkü tabii, tabii tahliye davası açılabilmesi için ortada bir kira ilişkisinin, sözlü ya da yazılı bir kira ilişkisinin olması lazım. Ee, eski mal sahibine karşı kira dava, tahliye davası açılırsa bir kere usulden reddedilir. Hatta yanlış mahkemede açılmış olur.
Hı hı.
Asli hukukta açılması gerekirken sulh hukukta
Tabii.
sulh
açılmış olur
Tabii.
evet.
filan. Ee, ve bunun bir süresi var mı? Bunun süresi de yok. Yani altı aylık ihtarı burada çekmemek lazım. Çekilirse şayet bazen yapılıyor bu yanlışlar.
Evet.
Kiracı gibi değerlendiriliyor.
Kurulmuş olabilir.
Evet, bu, bu sefer kişi diyebilir ki aramızda sözlü, zımni kira ilişkisi
Evet.
Kira ilişkisi var.
kuruldu. Nitekim çektiği ihtarda da beni kiracı olarak tanımlıyor filan diyebilir.
Evet.
Yani e, karmaşa yaşanabilir. Derhal el atmanın önlenmesi davası açabilir kısaca.
Evet.
Ee, herhalde sürem, evet.
Hocam süremiz de e, çok kısaldı.
<laughs> Hocam çok teşekkür ediyoruz.
E, biz tekrar çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. Şeref verdiniz.
E, aynen.
Estağfurullah, o şeref bize ait. Ben çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Çok güzel, sıcak bir program.
Çok sağ olun.
İnşallah e, çok çok da evet,
Kızılcagün T V ekranlarını siz de
İnşallah hocam.
e, evet.
bekliyorsunuz diğer konuklarımızı, değil mi hocam?
Ben de zevkle izleyeceğim.
Abone olmalarını rica ediyoruz izleyenlerimize. Herkese çok teşekkür ederiz.